Merhaba arkadaşlar. Bugün zorunlu karşılıklardan bahsedeceğiz. Bu sürekli Merkez Bankası kararlarında gördüğümüz zorunlu karşılık oranı artırıldı veya zorunlu karşılık oranı azaltıldı gibi sürekli gördüğümüz bir terim. Bu terimi bilmeyenler için basitçe anlatacağım. Bankaların ve benzeri finansal kuruluşların işte mevduat, kredi ve benzeri yükümlülüklerin karşılığında Merkez Bankası'nda tutmak zorunda olduğu rezervin kanuni oran olarak karşılığıdır. Zorunlu karşılıklar yükümlülüklerin çeşidine, vadesine ve para birimine göre değişir. Merkez bankaları bu zorunlu karşılık oranını bir para politikası aracı olarak kullanırlar. Örneğin işte bankaların atıl rezerv parası bulunmadığı zaman merkez bankaları bu zorunlu karşılık oranını artırırsa eğer bankalar verdikleri kredileri geri çağırırlar ve bu da piyasada bir para arzının düşmesine sebep olur. Tam tersi olarak Merkez Bankası zorunlu karşılık oranını düşürdüğünde bankaların elinde bir para oluşacak. Çünkü Merkez Bankası'na vermek zorunda olduğu para azalacak ve elinde bir miktar para oluşacak. Bu da kredi tabanını artıracak bankaların. Bankaların kredi tabanının artması demek de para arzının artması demek. Önceleri bankaların iflasına karşılık, hani bir iflas riskine karşılık daha doğrusu bir güvence olarak başlatılan bu uygulama şu anda merkez bankalarının para politikası olarak kullanılıyor. Yani bir özet geçersek bu zorunlu karşılık oranının artması daralmacı para politikasına, zorunlu karşılık oranının azalması ise genişlemeci para politikasına işaret eder. Videomu beğendiyseniz like atarak, abone olarak destek olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.